Bir tanesinin içine de bakalım. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaşarlı köfte yapalım kiremitte. Şöyle üzerine domatesli biberli bir sosla. Hemen yapımına geçelim. Kabımda yarım kilo kıyma var. 2 adet orta boy soğanı rondodan çektim. Onu da ilave ediyorum. Yarım su bardağı çekilmiş ekmek içim var. Onu da ilave ettim. 2 tatlı kaşığı tuz. 1 çay kaşığı kimyon. 1 çay kaşığı karabiber. Siz istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Ben köfteye yumurta koymayı tercih etmiyorum. İyice özleşene kadar yoğuruyorum. Köfteyi macun kıvamına gelene kadar iyice yoğuruyorum. Kıymam derin dondurucudan çıktığı için tekrar derin dondurucuya kaldırmayacağım. Tüketeceğiniz kadarını çıkarmanızı öneririm. Köftemi iyice yoğurdum, macun kıvamına getirdim. Yaklaşık 50 gram kadar rendelenmiş kaşar peynir kullanıyorum. Tezgahımın üzerine buzdolabı poşeti serdim. Bir yemek kaşığı köfte harcından alıyorum. Şöyle poşetle biraz düzeltiyorum. Kaşar rendesi koyuyorum. İstediğiniz şekli verirsiniz. İsterseniz yuvarlak yapalım. Poşeti şöyle katlıyorum. Birazcık böyle sıkıştırıyorum.
Bu şekilde. Yine bir yemek kaşığı buzdolabı poşetinin üzerine alıyorum. Şöyle biraz açıyorum. Kaşar rendesi ilave ediyorum. Şöyle biraz sıkıştırıyorum uçlarını. Eğlenceli de oluyor böyle şekil vermek. Şöyle yamuk olan yerlerini de elimle düzeltiyorum. Tüm köftelerimi böyle hazırlamaya devam ediyorum. Köftenin şeklini verdikten sonra kiremiti hiç yağlamadan dizdim. Şöyle 2 minik parça tereyağı ilave ediyorum. Dilerseniz bu şekilde yuvarlak, dilerseniz yuvarlak, dilerseniz de bu şekilde büyük yapabilirsiniz. Yine birer parça tereyağı ilave ediyorum. 200 derecelik fırında pişmeye gönderiyorum. Köfteler pişerken üzerine biberli ve domatesli bir sos yapalım. Çok lezzetli oluyor. Biberin iç kısımlarını çıkardım. Şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Dış kısmı kaygan olduğu için biberleri genelde iç kısımdan doğrama yapıyorum. Şu parlak yerlerinden daha kaygan oluyor. İnce ince doğruyorum. Kırmızı biberin de çekirdeklerini çıkardım. Şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Yine dış yüzeyinden değil iç yüzeyinden kesiyorum ki kayıp bıçak elinizi kesmesin. Doğradığım biberleri tenceremin içine aldım. 2 yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Sıvı yağ da ilave edebilirsiniz.
Ocağa alıyorum. Yumuşayıncaya kadar kısık ateşte kavuruyorum. Biberlerim kavruldu. 2 adet orta boy domatesin kabuklarını soydum. Minik küpler halinde doğradım. Onu da tencereme alıyorum. Lezzetlendirmek için yarım tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıp ocağa alıyorum. Domatesler yumuşayıncaya kadar kavurmaya devam edeceğim. Domateslerim de yumuşadı. Ocağın altını kapattım. Köftelerim de kızardı. Fırından aldım. Üzerine domatesli sostan gezdiriyorum. Böyle çok daha lezzetli oluyor. Lezzetlerin birbirine geçmesi için bir 5 dakika daha fırınlayıp alıyorum. Kaşar peynirli köftelerimiz hazır. Fırından çıkardım. Servise hazır. Videomu izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki lezzette görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.